Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu Muhterem Efendim. Şu anda bulunduğumuz mevki, mekan Resulullah Efendimiz'in e, çocuk iken, 12 yaşındayken amcası Ebu Talip ile beraber Şam'a ticarete giderken e, altında konakladığı ağacın Eşşecaratı'l-Bugayaviyye ağacının e, önündeyiz. Resulullah Efendimiz Şam'a ticarete giderken Ürdün sınırları içerisinde 25 yerde konaklamışlar. Konakladığı yerlerden bir tanesi de o zaman Resulullah Efendimiz'in altında konakladığı bu ağaç 1400 yıldır hala yemyeşil yeşilliğini koruyor Resulullah Efendimiz'in bereketiyle. Tabi burası şu anda Suriye sınırına yakın bir mevkideyiz. Resulullah Efendimiz buradan ticarete gitmek için bu güzergahtan geçiyor ve bu ağacın altında konaklıyor. E, o günden beri bu ağaç yemyeşil, yeşilliğini muhafaza ediyor ve Resulullah Efendimiz'in kokusunu barındırıyor. Cenab-ı Hak Kıbrıs kardeşlerimize ziyaret edebilmeyi nasip eylesin. Ve muhterem kardeşlerim yaş. Yaş. bu, bu ağaç tek ağaç kilometrelerce genişlikteki bu alanda bu ağaçtan başka hiçbir tane dikili Aa yok